Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Uzun zamandır B T S'in şirketinden çıkacak kız grup bekleniyor. B T S'in bebekleri ENHYPEN gibi, yine bir iland programı başlıyor. Bu sefer ise kız grup oluşacak. Peki hangi yaşlardakiler başvurabiliyor? iki bin doğumlulardan, iki bin dokuz yılının son gününe kadar doğmuş gençler başvuru yapabiliyor. Peki sadece Koreliler mi başvurabilir? Hayır, her milletten katılım yapılabiliyor. İlk turu geçen adaylar, Kore, Japonya, Vietnam, Tayland, Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ikinci seçmelere katılmaya hak kazanıyor. Eminim bu seçmelere katılmak isteyenleriniz vardır. İkinci elemeye katılabilmek çok zor görünüyor. Ama en azından birinci turu geçmek bile önemli bir adım olacaktır. Şimdiden dünyanın birçok yerinden dansına ve sesine güvenen kızlar videolarını paylaşmaya başlamış. Peki başvurular ne zamana kadar sürecek? yirmi yedi Eylül'de başladı. on Ekim gece yarısına kadar devam edecek. Program iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında izleyiciyle buluşacakmış. Bakalım yeni Fetüs kız grubu nasıl olacak? Sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum canlarım, hoşça kalın.